Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane X-YAYI destemle lig yoluna maçlar atacağız. Desteği şöyle göstereyim. Roketli, Tesla'lı bir X-YAYI destesi arkadaşlar. Tabii ki buz büyücüsünü es geçmeyelim. Hemen arkadaşlar bakalım hangi rakip gelecek, hangi desteli bir rakip gelecek, yenebilecek miyiz? Bu desteğe ben güveniyorum. Bu desteği bu maçtan sonra beğenenler deneyebilir. Tabii nasıl oynandığı çok önemli bu destenin. Şimdi X-Yay'ını bakın ilk savunma olarak dikiyorum. Rakibe de bol şans diyelim. Rus bir rakip. Rusya 670. Teşekkür etti. Tamam abi, bizim iksirimiz doluyor. Sıkıntı yok. X-yay'ını bedavaya koymuş gibi olduk. Rakibe biz de ondan atalım. Şöyle şövalye attım abi sağdan. X-yay'ı bir daha döndürürsek hem savunma hem atak olacak. Bak abi roketi hemen sallarım. Hiç acımam. Bu deste yani bir kuleyi alacaksınız ama tam alacaksınız. Böyle tam bir yani alışma destesi olabilir bu deste. Kupa kasmaya alışma destesi. Kupa da kasılır tabi. Nasıl oynanışına bakın. Beğenenler bence bir denesin. Buz ruhu atayım abi. İksiri durdurmayalım ya. İskeletleri de atacağım. Şimdi başladım abi. X yayını attım. Güzel oldu. Tesla'yı da atacağım. Kuleye kilitlendi bizim X-yayı. Abi desteğe bak. X-yayı kilitlendi. Şövalye atıyorum bak. Şövalye onları tutuyor yani. Öyle söyleyeyim. İskeletler attım hayduta. Yetiştiremedik ama biz sağa aldık. Süper abi ya. Bir de tutarsak arkadaşlar gerçekten iyi olacak. Hasar yesek de önemli değil artık. Tamam abi. Mükemmel bir X-yay destesi ya. Gerçekten ben de iyi oynuyorum. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like sayımız biraz az. Ben uğraşıyorum. Emeğimin karşılığını verin lütfen. X-yayını soldan attım ki rakip sola da bir şey atsın. Şövalye yetiş be. Lan yetişmedi de neyse. Onda iksiri kalmadı. Şimdi Cadı'ya bir tomruk attım abi. Tamam sağ iyi oldu. Tesla attım. Tesla onu biraz durduracaktır. Çok güzel abi, durdurduk. Gerçekten X-yay destesi iş yapıyor abi, onu söyleyebilirim. Şimdi bu atağını da savunabilirsek. Tesla gel abim. Şöyle iskeletleri şey attım bakın. Arkadakini attım. O da savunma açısından iskeletler bile çok önemli. Mükemmel bir oyun oldu arkadaşlar.
Buz büyücüsünü tekrar geriden atıyorum. X yayını bak bu sefer savunmaya koydum. Gördünüz mü? X yayını aldıktan sonra savunma abi. X yayını al, savun. Kuleyi al. Pardon. Yani kuleyi aldıktan sonra savunacaksınız. Bu destenin amacı bu. Gerçekten mükemmel bir oyundu. Tam bir X-yay destesinin anlatımı oldu arkadaşlar. Hemen tamam diyelim. Lig yolunda, kupa yolunda fark etmez abi. Mükemmel savaşları alıyor. Klanımızı göstereyim. Bir arkadaşımız katılmış klana bakın. Siz de katılabilirsiniz. Şu an iki kişiyiz. Karışık Hayat YT görüyorsunuz zaten. Desteği de son kez göstereyim. Deste böyle abi. Destenin ne eksiği var ne fazlası. 3.3 hızlı dönüyor. Mükemmel bir deste abi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı unutmayın. Tabii ki de abone olun. Görüşmek üzere.